Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Bu videomda yine bir soru cevaplayacağım. Ee, genelde ilk kez pilates yapacak olanların aklına takılan ve e, biz pilates hocalarına yönelttiği sorulardan biri bu da. E, pilates yaparken ne giyeceğim? Derse gelirken e, hangi kıyafetle gelmeliyim? Nasıl bir şey giymeliyim diye soruyor öğrencilerimiz bize. E, aslında çok basit, pilates yaparken giyecekleriniz olabildiğince basit olmalı. Vücut hatlarınızı gösteriyor olmalı. Şimdi ayaktan başlayalım. Ayak ben genelde çıplak çalıştırıyorum. Yani matte de çalışsak, aletli pilateste yapsak e, ayak çıplak olmalı. Çünkü ayağın e, bastığı yeri en iyi şekilde kavrayabilmesi aslında çıplak ayakla mümkün oluyor. E, pilates çorabı olarak satılan, altı kaydırmaz olan çoraplar da giyilebilir. Ama onların da böyle ayak parmağına e, eldiven gibi giren modelleri var biliyorsunuz. Onları giyerseniz yine yeri sarmak, bastığınız yeri kavramak daha kolay oluyor. Ama en mantıklısı çıplak ayak çalışmak. Ee, onun dışında dediğim gibi basit ve dar kıyafetler giymek lazım. Benim şu an üstümde gördüğünüz kıyafet aslında pilates için en uygun kıyafetlerden biri. Altımda bir tayt var. Üzerimde de gördüğünüz gibi dar bir bluz var. Sporcu bluzu var. Ee, bu dar olmasının ve olabildiğince basit olmasının sebebi aslında hocanızın sizi hareketleri yaparken e, gözlemleyebiliyor olması. Bir hareket yaparken örneğin böyle size oturttu diyelim ve dizinizin arkasının düz olmasını görmek istiyor. Şimdi bu dizin arkasının düz olduğunu görebilmek ancak taytla mümkün oluyor ya da kısa bir şortla mümkün olabilir. Eşofman giydiğinizde ya da bol farklı şalvar giydiğinizde dizin arkası siz öne doğru eğildiğin, büküldüğünüzde mesela dizinizin arkası bükülebilir ama bunu eşofmanla görebilmek mümkün olmaz. Oysa hocanız bunu gördüğünde hareketi doğru şekilde modifiye edip doğru şekilde size uygun, vücudunuza uygun şekilde hareketi modifiye edebilecektir. Dolayısıyla işin sırrı <laughs> dar ve basit kıyafetler giymek. Erkekler de pilates yaparken genelde biz yine taytlı şortlar öneriyoruz. Yani içi tayt olan, üstünde şort olan ve dar bir sporcu tişörtü öneriyoruz. Onlar da aynı şekilde yapılan hareketin doğruluğunu görebilmek için omurgada bir bozukluk varsa, omurgada bir düzeltilmesi gereken, müdahale etmemiz gereken bir yer varsa onları da görebilmemiz için bu tür kıyafetler çok daha uygun oluyor. Evet, pilates yaparken işte bu şekilde giyinmek lazım. Umarım rehber niteliğinde olur bu video size ve işinize yarar. Videoma ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla videomun linkini sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşmayı, videomu faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın, olur mu? Kanalıma abone olursanız da yayınlayacağım tüm videolardan önce siz haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.